yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir star nokta com nokta tr Resul Tosun. Bunun adı milletvekilliği değil, fitne vekilliğidir. Evet, AK Parti'nin çok sayıda tarihi çeşmeyi restore edip musluğundan su akıttığını partililer bile bilmez. Ama C H P'nin bir çeşmeyi restore edip musluğundan su aktığını bütün Türkiye bilir. Çünkü AK Parti yağmur gibi yağan icraatlarını anlatmaz ama C H P bir çeşmeyle kendini aleme tanıtır. AK Partili belediyeler ihtiyaç sahiplerine aylık belli bir miktar para yüklenen kartları verir ve ihtiyaç sahibi onunla etini de sütünü de ihtiyacı olan her şeyi onurluca alır. Bunu Türkiye bir tarafa partililerin çoğu bilmez. Ama C H P araçların üstüne koca afişler asarak süt dağıtıyorum reklamı yapar. Medyada duyurur, Türkiye duyar. AK Partili belediyeler sayısız kreş açar, partilileri dahi bilmez. Ama C H P Adana'da genel başkanla birlikte on büyükşehir belediye başkanı küçücük bir kreşin açılışını büyük tören düzenleyerek ve medyayı kullanarak açar. C H P kreş açıyor olur. İşte buna algı yönetimi deniyor. Kabul edelim, C H P algı yönetiminde başarılı. AK Parti ise yirmi yıldır devrim niteliğinde icraatlar yapmış ve yapıyor olmasına rağmen aynı başarıyı gösteremiyor. Hadi yaptıklarını anlatamama bir yana, haksız saldırılara karşı da maalesef gereği gibi cevap da veremiyor. Bu yazıyı yazmama dün sabah gazeteleri okurken gördüğüm iğrenç bir haber sebep oldu. Haber birkaç gazetede A K P'li müdür on bir, danışmanı beş maaş alıyor başlığıyla verilmişti. Adı lazım değil, bir C H P milletvekili Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü Fahrettin Poyraz hakkında artık bayatlamış olan bir iddiayı gündeme taşımış, muhalif medyada mal bulmuş mağribi misali üstüne atlamış. Daha önce de birkaç kez Poyraz hakkında benzer iddialar yayınlandı. Hatta iki yüz elli milyon avro maaş alıyor iddiaları bile gündeme getirildi. Poyraz bunları tekzip etse de arsızlar arsızlıklarından vazgeçmediler, iftiralarına devam ettiler. Çünkü hedef Poyraz değil, iki bin yirmi üç seçimlerine kadar AK Parti'yi yıpratmak. Aslında isim verilerek, kurum zikredilerek hepsinden maaş alıyor iddiası yabana atılacak cinsten iddialar değil. Bu iddialar toplumu ikna edecek şekilde çürütülmezse maalesef sadece muhatap değil, onu koruyan AK Parti'de zarar görüyor. Parti içinden bile bu kadar da olmaz sesleri duyuluyor. Neticede algı operasyonu amacına ulaşıyor. Ben bu iddia ilk gündeme geldiğinde Poyraz'ı arayarak durumu sormuş ve bunun bir algı operasyonu olduğunu öğrenmiştim. Vekil olmuş ama henüz doğruları araştıracak olgunluğa kavuşamamış olan o adı gereksiz vekil Fahrettin Poyraz'ın maaş aldığı kurumları şöyle sayıyor. Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği Genel Müdürü, Gübretaş Yönetim Kurulu Başkanı, Tarım Kredi Eğitim Kültür ve Sağlık Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı, Tarım Kredi Holding Yönetim Kurulu Başkanı, Bereket Tekafül Yönetim Kurulu Başkanı, Bereket Emeklilik Yönetim Kurulu Başkanı, Bereket Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı, Gübretaş Maden A Ş Yönetim Kurulu Başkanı, Tarım Kredi Sera A Ş Yönetim Kurulu Başkanı, Tarım Kredi ve Kooperatifleri ve Birlikleri Sosyal Yardım Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı. Gerçeği bilmeyenler bu kurum isimlerini görünce haliyle bu kadar da olmaz diyecek. Bu tam bir algı operasyonudur. Poyraz'ın bu kurumların başkanı olduğu doğrudur ama hepsinden maaş aldığı su götürmez bir yalandır, iftiradır. Başka birim yoktu da hepsine o başkan oldu dediğinizi duyar gibiyim. İşin aslı şu, Fahrettin Poyraz, Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürüdür. Diğer şirketler bu genel müdürlüğe bağlı şirketleridir. Dolayısıyla Poyraz otomatik olarak o şirketlerin yönetim kurulu başkanıdır. Tıpkı bir holdingin C E O'sunun kendisine bağlı şirketlerin yönetim kurulu başkanı olması gibi. Asıl gizlenen gerçekse Poyraz'ın her şirketten maaş almadığıdır. Evet, Poyraz sadece genel müdürlük maaşı almakta ve başkanı olduğu diğer şirketlerden sadece birinden huzur payı almaktadır. Çünkü bu mevzuatı düzenleyen bin beş yüz seksen bir sayılı Tarım Kredi Kooperatifleri ve Birlikler Kanunu'nun üçüncü maddesi bir kişinin birden fazla şirketten ücret ya da huzur payı almasını yasaklar. Poyraz da sadece genel müdürlük maaşı ve sadece bir şirketten on iki bin lira huzur hakkı ücreti almaktadır. Ve otuz yedi milyarlık aktif büyüklüğü ve beş bine yakın çalışanı bulunan kurumun yöneticisi olan Poyraz'ın aldığı ücret, bu kuyruklu yalanı yayınlayan gazetelerin yayın yönetmenlerinin aldığı astronomik rakamların yanında devede kulak bile değildir. Ayrıca bu şirketler S P K mevzuatına tabi olduğu için herhangi bir usulsüzlük halinde genel müdür şahsen sorumlu olur ve usulsüzlük bedelini şahsi malından ödemek zorunda kalır. Poyraz, vekil olduğu dönemde de halkın ve çiftçinin problemlerini bütün çıplaklığıyla dile getiren vatandaşın meclisteki en güçlü temsilcilerinden biriydi. Başında bulunduğu kurumun misyonunu başarılı şekilde ifa edebilme ehliyet ve liyakatıyla temayüz etmiş değerli, dürüst ve çalışkan bir yöneticidir. Danışmanı dedikleri genel müdür yardımcısı için de aynı kanun maddesi geçerlidir. Sadece bir yerden ücret ya da huzur payı almaktadır. Gerçek budur. İnsan biraz araştırır, milletvekili daha çok araştırır, gazeteci ise her gelen habere itibar etmez. Bu şirketlerin adını sayıp genel müdüre algı operasyonu çeken adam da milletvekili değildir, fitne vekilidir. Bu iftirayı haber yapan gazeteci de fitneye su taşıyanların hık diyicisidir. Bu iftiralara balıklama atlayanların bir zamanlar AK Parti'nin nimetlerinden en çok istifade edenler olması da işin bir başka boyutu. Tekzibi yiyince haberi dijital ortamdan kaldırarak aklanmış olmuyorlar. Evet, dört beş yerden maaş alıyorlar. Tıpkı yüz yirmi sekiz milyar nerede sürecinde olduğu gibi iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik bir algı fitne operasyonudur. Fitneciler fitne yapar, onlara kızabiliriz. Ama asıl önemli olan ve yapılması gereken onlara karşı tedbirli olup algılarını, fitnelerini kendilerine iade edip millete gerçekleri anlatmaktır. Tabii ki burada asıl görev konunun yürütmedeki resmi ve partideki sivil sorumlularına düşüyor. iki bin yirmi üç uzak değil.